Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta bedava bir şekilde indirmeyi göstereceğim. Google açıp arama yerine Legacy Launcher yazacağız. İlk çıkan siteye gireceksiniz. Download the Windows. Sağ üstte inmeye başlayacak. İndi. İndikten sonra açıyoruz. Buradan İngilizceyi seçeceğim. Klasik kurma işlemleri. İndikten sonra görüşürüz. İndi. Finish yapıyoruz. Şu ilkin her şeyi silebiliriz. Buradan her şeyi oku basacaksınız. Direkt indikten sonra direkt böyle sayfa çıkıyor. Buradan istediğiniz sürümü seçip yükleyip oyuna girebilirsiniz. Bu video bu kadardı. Bay bay.